LOL bebekleri için harika kıyafetler ve peruklar nasıl yapılır? Bir balerin elbisesi, bir kül kedisi pelerini, bir Minnie Mouse kıyafeti. Yeni videomuzda bunu ve çok daha fazlasını göreceksiniz.
Wow!
Bu LOL bebekleri çok şık. Elbiselerimiz çok tarz ve eşsiz. En moda kızlar biziz. Hey, biz de güzel elbiseler istiyoruz. Süslü görünmemize yardım edin. Uygun desenleri olan bir parça seçelim. Doğru uzunluğa karar verelim. Kesimleri kol olarak kullanalım. Arkasını dikelim. Denim kumaştan bir etek yapalım ve keselim. Eteği silikonlayalım. Küçük boncuklarla süsleyelim. Renkli bir kablodan bir bilezik yapalım. Eski gözlükleri alalım. Etrafını beyaz akrilikle boyayalım. Bir teli kedi kulakları gibi şekillendirelim. Gözlüklere silikonlayalım. Kulakları beyaza boyayalım. Bebeğe beyaz bot giydirelim. Aa, çok tatlısın. Ben de şık olmak istiyorum. Canım arkadaşım, endişelenme. Senin de şık bir kıyafetin olacak. Denim kumaş üzerine bir elbise çizelim. Keselim. Üst kenarı katlayalım. Dikiş yerine yapıştıralım. Bebeğin üzerinde deneyelim. Askıları arkada çapraz olarak birleştirelim. Küçük bir cırt cırt parçası keselim. Arkasına yapıştıralım ve askılara yapıştıralım. İki küçük cep keselim. Ve elbiseye takalım. Kordon ipten bir kemer yapalım. Dikiş şeklinde boyayalım. Küçük aksesuarlardan şık bir çanta yapalım. Boncuktaki delikleri silikonla kapatalım. Altın akrilik boyayla boyayalım. Bir zincir takalım. LOL ayakkabılarının kırmızı kısmını altın boyayla boyayalım. Artık sen de bir moda ikonusun. Evet, ışıltılı el çantama baksana. Yeni eteğim hakkında ne düşünüyorsun?
Wow!
Esnek bir kumaş üzerine bir LOL bebeği çizelim. Kumaşı ikiye katlayalım. Keselim ve kenarları yapıştıralım. Bebeğe giydirelim. Elastik kurdeleyi ince şeritler halinde keselim. Gerekli genişlikte tül şeritleri keselim. Elastik kurdeleye tülü bağlayalım. Tüm kurdeleyi tülle kaplayalım. Kurdelenin uçlarını silikonlayalım. LOL balerin tütü eteğine bayıldı. Gerekli uzunluğu elde etmek için eteğin kenarlarını keselim.
Pembe tonlarında dekoratif tüyler alalım. Daha da kısaltalım. Öne takalım ve büyük bir sahte elmasla süsleyelim. Elbiseyi küçük sahte elmaslarla süsleyelim. Taca silikon sürelim. Silikon saç tokası takalım. Tacı saça takalım. Ayakkabı zamanı. Bebeğin ayakkabılarına tutkal uygulayalım. Sim serpelim. Bütün gözler balerinin parlayan ayakkabısı üzerinde. LOL bebek gerçek bir bale kraliçesine dönüştü. Bebek balerin, ne büyülü bir dans.
Wow!
LOL kül kedisi için özel bir kıyafet dikelim. Simli esnek bir kurdeleyi ölçelim. Sıkıca dikelim. Kollar için kesim yapalım. Süslü üstümüz hazır. Mavi tülü esnek kurdeleye dikelim. Kenarları dikelim. Etek cuk diye oturdu. Akrilik boya kabının halkasını bir saç bandına çevirelim. Kenarlara silikon sürelim ve tülü etrafına saralım. Saç bandını çiçek şeklinde bir boncukla süsleyelim. Görünümü ışıltılı ayakkabılarla tamamlayalım. Bebek kül kedisi baloya hazır. Moda ikonlarımız dedikodu yaparken LOL bebeklerimizin kıyafetleri hazırlandı. Şimdi kıyafetlerinizi seviyor musunuz?
Wow!
Şu harika kostümlere bak. Daha önce hiç bu kadar şık bebekler görmedik. LOL bebek, büyülü bir karaktere dönüşmeye hazır mısın? Siyah polimer kilden bir başlık yapalım. Saçı şekillendirelim. Kil yuvarlayalım ve Minnie Mouse kulaklarını şekillendirelim. Takalım. Pembe polimer kilden fiyonk yapalım. Tutkalla kaplayalım ve pembe sim serpelim. Boyayla beyaz noktalar ekleyelim ve fiyonku saça takalım. İşte kıyafetimiz hazır. LOL ayakkabılarının uçlarına tutkal sürelim ve sim dökelim. LOL, Minnie Mouse büyülü Disney dünyasında yürümeye bayılıyor.
<chuckles> Hmm.
Minnie Mouse'un kıyafetini çıkaralım. Mor polimer kilden bir saç modeli yapalım. Bir modelleme aracıyla alnındaki saçları belirginleştirelim. Küçük kil parçalarından kozmik kraliçe saç şekli verelim. Tutkalla kaplayalım ve sim serpelim. Fazla simi bir fırça ile temizleyelim. Kozmik kraliçenin uygun bir kıyafete ihtiyacı var. Şort iyi mi? Hayır. Elbise olur mu? Olmaz. Peki bu kolsuz elbise? Heh, tam da ihtiyacımız olan şey bu. Elbisenin siyah kısımlarını tutkalla kaplayalım. Sim serpelim. Kemeri gümüşe boyayalım.
Elbise hazır. Hadi bir ayakkabı yapalım. LOL çizmeleri gümüşe boyayalım. Kalp şeklinde LOL gözlüklerini alalım. Dışını beyaza boyayalım. Sim serpelim. Kozmik Kraliçe resmen ışık saçıyor. Yaşasın! Sonunda bu elbiseyle uzaya gezmeye gidebilirim. Hadi eski bir LOL bebeğini dönüştürelim. Yüzün çok kirli. İnce bir fırça kullanarak gözlere sarı eyeliner sürelim. Bebeğe kıyafet olarak yumuşak bir kumaş yıldız takalım. Aynı yıldızı arkaya yapıştıralım. Yıldızları birleştirelim. Parlak bir elbisemiz oldu. Boyadan kurtulmayı deneyelim.
Hmm.
Bebeğin kafasını plastik bir torba ile saralım. Kurutulmuş ıslak mendil kullanalım. Bir lastikle sabitleyelim. Kafayı beyaz tutkalla kaplayalım ve kurumasını bekleyelim.
<laughs>
Örgü ipliğini bir kartonun etrafına eşit olarak saralım. Renklere göre gruplandıralım. İpliği ortadan keselim. Tutkal emildi ve tamamen kurudu. Mendili ve plastik torbayı çıkaralım. Mendile peruğu çizelim. Keselim ve deneyelim. Peruğun kenarlarına silikon sürelim ve renkli iplik takalım. İç kenara yapıştırıcı sürelim ve ipliği takalım. Peruğumuz hazır ama alnındaki boyayı örtmemiz gerekiyor. Peruğun içine kısa iplikler takalım. Gerekli uzunluğu elde etmek için keselim. Yanlardaki uzun iplikleri bir iğneyle açalım. Bu uzun saçlara dolanmadan yürümek çok zor. İpliği keselim. Bakın, gür ve renkli saçlar yaptık. LOL, hadi saçlarınla bir deney yapalım.
Mm.
Tamam, farklı saç stilleri denemek istiyorum. Yanlardan iki tutam saç alalım. Sarı iple sabitleyelim. Fazla ipliği keselim. Harika görünüyorsun. Pembe bir saç bandı görünümünü tamamlayacak.
Wow!
Bir arkadaş bebeğimizi ziyarete geliyor.
Hmm.
Peruğu denedi ve şimdi o da aynı şeyi istiyor. Tamam, senin için de bir peruk yapacağız. Yeni bir at kuyruğu modeli yapalım ister misin? Evet, harika görünüyorum. Her zaman böyle kabarık bir at kuyruğum olsun istemiştim.
Videomuzu sevdiniz mi? Öyleyse en çok hangisini sevdiniz yorumlara yazın. LOL peruğu mu, Kozmik Kraliçe elbisesi mi? Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Lalilu'daki yeni videoları kaçırmazsınız.
Hmm.